Şimdi bilgisayarın kurulumuna geçeceğiz. Çok zor kalkıyor. Menteşeleri çok sağlam. Şimdi kuruluma geçerken başlatıyoruz. Bizi boot menüsü karşılayacaktır. Bir tane flash USB'si yaptık. Bu USB'yi şimdi takacağım. Nasıl yapıldığının da videosunu çektim. Onu da kanala yükleyeceğim. Linki bırakırım. Bu aşamada sıkıntı yaşayanlar olabiliyor. Şimdi USB'mizi taktık. Hiçbir değişiklik yapmadık. Bir reset diyelim, bakalım USB'miz gelecek mi? Sonra resetledik. Direkt yükleme ekranı bizi karşılıyor. Klavyede herhangi bir ışık yanmıyor. İleri diyoruz. Türkçe Q klavye ileri. Windows 11 yükle. İleri. Bakıyoruz buradan tab tuşuyla onaylayabileceğim mi? Bir fare takacağım sanırım. Bir fare takıp geliyorum. Hemen bir fare bağladım. Şimdi burayı onaylamamızı istiyor ileri. Touchpad çalışmadı. Sürücüleri yüklü olmadığı için fareyle devam ettim. Şimdi kod girmemi istiyor. Şimdi kodumu girip devam edeceğim. Şimdi ürün kodumu yazdım. Anahtarınız denetleniyor dedi. Ürününüz çalışıyor. Hazır olduğunuzda devam edin. Devam ediyoruz. Kabul et. Next, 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 finish. Kullanım. Kurulum aşamaları aslında gayet basit. Şimdi burada nereye kurmamız istendiğini söyleniyor. Şimdi ben burayı bölebilirim. Burayı ne kadarlık bir alan oluşturmam istediğini soruyor. Ama ben bunu daha sonradan disk birleştirip ayrıştırma bölümünden yapacağım. C'ye genelde sistemi kuruyorum. Basit uygulamaları yüklüyorum. D'ye de oyunları yüklüyorum. Ama muhtemelen oyunlar için yeni bir SSD yükseltmesi yapacağım.
İleri diyoruz. Şimdi yüklemeye hazır. Yükle dediğimiz an <clears throat> burada bilgisayarımıza Windows 11 yükleniyor. Bu aşamalar hızlı geçeceğiz. Ben bekleyeceğim ama sizi bekletmeyeceğim. Herhangi bir klavyede yanma yok. Beklerken şundan bahsedeyim. MSI Vector 17 HX14 versiyonuyla farklı olan yer, burada bir tane Thunderbolt çıkışı var. O versiyonda bunda iki tane var. O versiyonda bir tane var. Arkadakini buraya getirmişler. Fakat burada herhangi bir Thunderbolt girişi yok. Sitedeki fotoğrafında şurada bir tane mevcut ama tamamen tasarımı alıp revize edip koymuşlar. Gerçek ürün görseli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu üründe orada Thunderbolt girişi yok veya Type-C. Onun haricinde bakalım laptopu kurduktan sonra göreceğiz. Sevdiğim kısım diğer videoda da belirttim. Şurada iki parmaklık bir boşluktan sonra ekranın başlaması daha büyük bir his uyandırıyor. Olduğundan büyük duruyor. Menteşesi de çok sağlam. Bilgisayarı çekiyor neredeyse. Olduğu gibi kalır. Yani çok oynama yapmaz oyun oynarken kucakta salladığınızda. Ve şu menteşeleri kaliteli duruyor. Yani kolay kolay bir şey olacağı benzemiyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Diğer bilgisayardan da çok memnundum açıkçası. Dediğim gibi yani nasıl kullandığınıza bağlı. Basit düzeydeki edit işleri için sürekli kullanıyor olsaydım yani onu hiç almazdım. Genelde kucağımda oyun oynadığım için çok sağa sola hareket ettirmediğim için büyük ekran ve klavye benim için daha önemliydi. Çok performans farkı yaşayacağımı düşünmüyorum. Tabii ki de o bilgisayarda daha iyi bir FPS değerleri alacaktım, alıyordum diye düşünüyorum. O 3D V-Cache 144 MB ön bellek online oyunlarda, işlemciye yük bindiren oyunlarda ciddi farklar yaratıyor. 36 MB ön bellekli Core Ultra 9 burada nasıl bir iş çıkaracak? Onun kıyaslamasını kendi çapımda yapacağım yükleyince. Güncellemeler çok uzun sürüyor. Muhtemelen Onları bitirince de testlerine geçerim. Şu an %100'lük yüklememiz bitti. Çok uzun sürmedi. USB hızlı, okuma hızlı, yazma hızlı. Daha kısa sürede yükledi. Şimdi bakalım ilk kurulumda açılıyor bilgisayarımız. Game Garaj logomuz tekrar geldi. Driver'lar burada. Diğer bilgisayardan kalan USB'yi unutmuşum. Satın alan arkadaşa göndermeyi. Hakkını helal etsin. Ya aceleye geldi biraz işimiz. Hiç de aklıma gelmedi flash belleği. Çantasına kadar gönderdim. Bilgisayar tekrar kendini başlattı. Ve şu an ilk ekrana geleceğiz sanırım. Wi-Fi driver olmadığı için ilk kurulumları veya Windows güncellemeleri Ethernet üzerinden yapabilirsiniz. Veya flash belleği takıp sürücüleri yükleyeceğiz. Diğer bilgisayarda sürücüler yüklenmemişti ilk aşamada flash bellekten. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Yükleniyor mu? Şimdi Windows'ta işimiz kalmadı. Çıkarabilirsiniz. Diğer driverların olduğu USB'yi takıyorum. Sürücü yükle diyeceğim. Klasörü seç. Sürücüler aranıyor ve yükleniyor ibaresi var. Bakalım yükleyecek mi? Direkt buradan yüklerse çok daha iyi olur bizim için. Çünkü touchpad'i kullanamıyoruz şu an. Mecbur fareyle işlem yapmamız gerekiyor. Tab tuşuyla bazı sekmelere geçemediğimiz için bir tane fare bağladık. Siz de evinizde varsa, kablolu olursa çok daha iyi olur. Bir mouse'la bu işlemi halledebilirsiniz. Şu an Ethernet'imiz takılı değil. Sürücüler aranıyor ve yükleniyor diyor. Bakalım yüklüyor mu? Videoyu burada duraklatacağım. Sonra devam edeceğiz. O ekranda ne kadar beklemem gerektiğini bilmediğim için daha fazla beklemek istemedim. Ethernet'i bağladım. Bağlar bağlamaz internete bağlandı ve sonraki adım dedi. Hala sürücüler aranıyor ve yükleniyor ibaresi bekliyordu. Direkt o aşamayı geçtim.
Bundan sonra internet bağlantısıyla işimizi halledeceğiz. Ethernet kablosu olmayanlar o aşamada beklemelerini tavsiye ediyorum. Muhtemelen yüklenir ama bir 10-15 dakikada yüklenmezse ya bilmiyorum, bekler misiniz, açık bırakıp gider misiniz? Ya benim o kadar zamanım yok. Ben direkt kabloyu bağladım. O aşamayı geçtim. Bilgisayar açıldıktan sonra driverları tek tek yükleriz zaten. Şimdi tekrar bilgisayarımız başlatılıyor. Driver USB'miz takılı. Game Garaj logomuz. Hoş geldiniz. Yine aynı sürücü yükle modülü. Şimdilik geçiyorum. Cihazımızın adını veriyoruz. Herhangi bir isim belirleyebilirsiniz. Muhtemelen masa üstüne geçeceğiz ve bu aşamadan sonra bütün işlemleri Windows'a bırakacağım. Bütün driverları vesairesini yüklesin. Ne gerekiyorsa update'lerini yapacak. Bir açılsın, hep birlikte görürüz. Şimdi ilk kurulumu önceden yapıp anlatmak olmuyor. Hep birlikte yapalım. Takılanlar olursa onlar da görür. Ben genelde kişisel kullanım olduğu için üsttekini seçiyorum. Oyun odaklı ve birkaç video öğrenme amaçlı kullanıyorum. Ekran gayet güzel duruyor. Kalitesi, büyüklüğü gayet ideal. Uzun bir süre beni götüreceğini düşünüyorum. Yani çok bilgisayar kullandığım bilgisayarı değiştiren birisi değilim. Dosyalarımı aktarmak zor geliyor. Anca öyle 3-5 yılda bir bilgisayar değiştiririm. Arada farklı bilgisayarlar kullanırım. Ama kişisel bilgisayarımı zor değiştiririm. Belki 2 tane 3 tane laptopum aynı anda olabiliyor bazen. Şimdi burada indirmeler var. Bu sekmeyi siz geçersiniz indirene kadar. Şimdilik videoyu duraklatıyorum. İlk aşamada oldu. Kapanıp açılıyor gibi yaptı. Devam ediyor. Tekrar kendini başlattı. Şimdi güncelleme yükleniyor diyor.
Şöyle yazı %100 oldu. Tekrar kendini başlatıyor. Bu Windows ilk kurma aşamaları böyle çok zahmetli ve uzun sürüyor. Bekliyoruz. %100 olmamış. Evet, yine yeniden başlatıyoruz. Şimdi Microsoft hesabımıza gireceğiz. Mailimizi yazdık. Sonraki dedik. Şifremizi yazdık ve oturum aç diyerek Microsoft hesabımızı da ekliyoruz. Şimdilik yüz tanımayı aktif etmeyeceğim. Hatta hiç aktif etmeyeceğim. Şifreleri doldururken yüz tanıma istiyor. Bu yüz tanımada beni anlayana kadar ekranın karşısında kendimi şebeğe çeviriyorum. Hiç gerek yok. Pin en güzeli. Tamam. Şimdi eski hesabımdaki birkaç klasör veri kimlik bilgilerini geri yüklemeye çalışıyor. Zaten yükleyecek bir şey yok ama hesap girdiğimiz için böyle bir durum. Burada durduruyorum. Şimdi artık son adıma geldik. Birazdan bilgisayarımızın masaüstünü göreceğiz. İnşallah. Yani siz burada belki 10-15 dakika izliyorsunuz ama yarım saat 45 dakika geçiyor bu kurulum süreci.
Tabi internetin de hızlı olması gerekiyor. Benim 35 megabitlik internetim var maalesef. Çok merkezi bir yerde oturduğum için eski bir yerleşim yeri. Altyapı hemen değişmiyor. Kenar mahallelerde hızlı internet varken şehrin göbeğinde yavaş internet kullanıyorum. Şöyle kabul et. Şu anlık herhangi bir bağlantıya ihtiyacım yok. <clears throat> Telefon eşleştirmesine. Burayı da atlıyorum. Varsa siz yapabilirsiniz. Şimdi değil. Burada ofis yazılımları, buna da gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. En son ileri diyoruz. Bunları da şimdilik atlıyoruz. İsteyen varsa satın alabilir de sonra alacağınız şeyler gerek yok. Şimdi burada ilk yapacağımız kişiselleştir, temalar, masaüstü simge ayarı. Buradan ben her zaman bunları masa üstüne koyma taraftarıyım. Şöyle dizelim. Microsoft Edge kullanmam. At çöpe. Şimdi bundan sonra Windows güncellemelerini yapacağız. Kurulumumuz bu kadardı. Hatta kurulumu kapatmadan önce driver'lara bakalım içinde ne var diye. Direkt setup dosyası var. Buna bastığımızda hepsini yüklüyor olması lazım. CD setup diye. Driver install geldi. One Touch install. Buraya bastığımızda kolayca tüm yazılımları kuracaktır sanırım. Şöyle tamam diyorum.